Uluslararası faaliyet gösteren navigasyon sistemleri şirketi 6 kıta 57 ülkede 416 şehri kapsayan Trafik Endeksi 2020 yılı verilerine dayanarak trafiği en yoğun şehirleri açıkladı. Açıklanan rapora göre İstanbul dünyada 5. Avrupa'da ise 2. trafik yoğunluğu yaşanan şehir oldu. İstanbul bir önceki raporda dünya genelinde 9. sıradaydı.
Trafik, çok aşırı bir trafik var. İstanbul'da trafik büyük bir sorun. Nasıl çözülür bilmiyorum. Yani biraz çözülmesi zor. İlk beşin arasında zaten yani. Hatta birinci, ikinci de olabilir. Çünkü trafikte kendine özgü bir sıkıntısı var İstanbul'un.
Şirketin açıkladığı verilere göre Rusya'nın başkenti Moskova %54 ile dünyanın en yoğun trafiğine sahip şehir oldu. Listenin ikinci sırasında Hindistan'ın Mumbai şehri yer alıyor. Üçüncü sırada Kolombiya'nın Bogota, dördüncü sırada ise Filipinlerin Manila şehri var. Beşinci sırayı ise Türkiye'den İstanbul alıyor.
Veya 20 kilometrelik bir yolda bir saati buluyor. Yani Türkiye'nin en kötü şehri İstanbul şu anda. Yani şu görüntüye göre hem yollarda hem ya bana 10 metre düz yol gösterin ya. Yamasız veya çukursuz 10 metre düz yol gösterin.